Like Nastya. Merhaba, ben bugün Venedik'teyim. Ve kruvasan, peynir, çilek yiyorum. Patates, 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 <laughs> domates.
Nastya ve babası Burano Adası'nı ziyaret edecekler.
Hadi hadi.
Burano cam eşyaları ile ünlüdür. Şimdi Nastya camdan nasıl vazo yapılacağını kendisi öğrenecek. Cam beş yüz dereceye ısıtılır. Bir şekil verilir ve sonra üfle. Camın ne kadar sıcak olduğuna bak. Kağıdı yakabilir. Bu Nastya'nın yaptığı vazo.
Şimdi Burano'ya gidiyoruz.
Burano Adası dantel üretimiyle tanınır.
Bir sürü dantel.
Bu arada dantel yapmayı bilen birçok sanatkar var.
Ve tabii ki öğle yemeğinde makarnayı seçiyorum. İtalyan makarnası. Merhaba.
Tabii ki Venedik etrafında gondolla bir gezi yapmadan olmazdı.
Uy, baksana ne kadar güzel. Şehir su altında kaybolabilir. <gasps> Kuşlar pencere açık olduğu için birinin evine girmek isteyebilir. Bu yüzden siz asla açık bırakmayın. Çok küçük bir yer.
Ve şimdi gerçek bir Venedik maskesi yapacağız.
Şimdi burada bir maske yapmayı planlıyorum. Şunun gibi bir maske olabilir.
Baba. Yapma şunu. Şimdi maskemi boyayacağım. Tahmin et hangi rengi seçeceğim. Altın, kırmızı, yeşil veya mavi. Altın. Altını seçiyorum.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ve iyi iş çıkardınız.
Teşekkür ederim. Şimdi maske gününe hazırım. Next video. Selam millet. Ben havuza gidiyorum. Gidelim. I-ı. Ne oldu?
Üzgünüm ama ailen olmadan buraya gelemezsin.
Tamam.
Hmm. Havuza atlamayın. Yasak.
Tamam.
Tamam.
Hmm. Sıkıcı.
Oh. Ne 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 ne.
Ben de istiyorum. Beni bekle, beni bekle.
Lütfen koşmayın. Burası kaygan. Çok tehlikeli.
<gasps> Tamam.
Tamam.
Havuza yapamayız. Tuvalete gitmeliyiz.
Tamam.
E, ne oldu? Çocuğun nerede? Nastya! Nastya! Neredesin? Kızımı kaybettim. Çocuğunuzu havuzda yalnız bırakamazsınız.
Huh. Baba yüzmeye gidelim.
Nastya! Yağmur geliyor. Yağmur geliyor.
Ne oldu?
Yağmur geliyor.
Oh hayır.
Oh hayır.
Bak. Bulutlar yok.
Tamam, benim bir fikrim var.
Yaşasın. Benim gibi yüzün. Next video. Merhaba Nastya. Birlikte pikniğe gidelim mi? Elbette gidelim. Hadi arabama binelim.
Bu çevremiz için hiç iyi değil.
Arabalardan çıkan duman havayı kirletir ve doğaya zarar verir.
Tamam, bilmiyordum. Onun yerine scooterlarımıza binebiliriz. Evelyn, hayır hayır hayır. Bu yiyecekler hayvanlar içindir.
Mantarlar hayvanlar için besindir. Koparılırsa hayvanların yiyecek bir şeyleri olmaz.
Tamam, şimdi biliyorum. Hayır hayır hayır.
Organik atıklar yer altında faydalı komposta dönüşür ve bitkiler için gübre haline gelir.
Bak, yapmamız gereken bu. Bir delik açacağız. Tamam. Bunu deliğe at. Şimdi gömmek zorundayız. Tamam ve bu. Hayır hayır hayır. Bu herhangi bir şeye dönüşemez.
Plastiğin ayrışması çok uzun zaman alır ve toprağı bozar. Yerdeki böcekler ve bitkiler için kötüdür.
Bu şişeyi eve götürelim. Tamam. Her zaman geri dönüşüme atacağız. Tamam, anladım. Oo, selam baba.
Selam.
Yardım edebilir miyim?
Tamam, bahçeyi sulayabilirsiniz.
Oo. Bence bu çok fazla su harcıyor.
Temiz su korunmalıdır. Çünkü doğada hiçbir şey kalmaz.
Ne yapacağımı biliyorum. Selam yağmur bulutu. Buraya gelir misin? Buraya gel hadi.
Merhaba.
Aferin çocuklar.
Teşekkür ederiz. Bu lezzetli ikramlar da yenir. Şimdi ellerimizi yıkayalım. Tamam.
Evelyn, bak bu ellerin için yeterli.
Kağıt ağaçlardan yapılır. İnsanların tüm ormanları kesmek zorunda kalmaması için tasarruf etmemiz gerekiyor.
Oh tamam, kağıt israf etmeyeceğim. Bravo. <gasps> Örümceklerden nefret ederim. Şimdi görürsün. Evelyn dur. Ne?
Örümcekler kuşlar için besindir. Bir örümceği öldürürseniz kuşların yiyecek bir şeyleri kalmaz.
Bakalım bundan hoşlanacak mısın? Gel buraya. Bunu beğendin mi? Hayır, hayır. Oh, tamam, şimdi anlıyorum. Oh, yorgunum. Biraz televizyon izleyeceğim.
Like Nastya.
Gördün mü? Güneş ışığı yeterli.
Enerji tükeniyor. Onu kurtarmalı ve lambalar yerine güneş ışığını daha sık kullanmalısınız.
Enerji tasarrufu yapmalıyız. Oo, tamam. Teşekkür ederim. Bugün öğrendiklerimiz gerçekten ilginçti. Birlikte daha fazlasını öğrenelim. Evet, bu iyi bir fikir.
Next video.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Las Vegas'tayım ve arkadaşlarım. Bak ne kadar güzel.
Las Vegas dünyanın eğlence ve rekreasyon merkezidir.
Ve bir sürü ünlü şov var.
Hayvan gösterileri, inanılmaz su gösterileri, Kanada'nın efsanevi akrobat grubunun gösterileri.
Las Vegas'ta çok güzel yerler var. Nefis. Bu da ne? Oh. Ananas mı? Ay. Baba bak.
Buradan tırmanmamız gerekiyor. Şimdi çok ilginç bir yere gidiyoruz. Evet, El Dorado.
Madende altın arayacağız.
Ve çok daha ilginç şeyler var.
En ünlü terk edilmiş altın madenlerinden biri El Dorado Kanyonu'nda bulunuyor.
Çocuklar, dondurma ister misiniz?
Aman Allah'ım, bu da ne? Yuhu! Bu uçak Kevin Costner'ın oynadığı Graceland'a üç bin mil filminin çekimlerinden kalan sahnelerin bir parçası. Çocuklar gerçek altın madenine inmek zorundalar. Birisi bir zamanlar imrenilen altın parçalarını bulmayı başardı. Hadi keşfedelim. Belki biz de bir şeyler bulabiliriz.
<laughs> Altın!
Bu özel kurulum güvenlik kurallarına uymadıklarında madencilere olanların en iyi örneğidir.
Uh-oh.
Şimdi dışarı çıkıp bu bölgenin başka bir harikasını görme zamanı.
Bunlar çok tehlikeli kaktüsler. Sakın dokunma ona. Hayır, hayır, hayır. Kaktüsün üzerine basmak çok tehlikeli.
Bu kaktüsler birçok insanın zıplayan kaktüsler dediği şeydir. Çok tehlikeliler. Onlarla karşılaşmanın sonuçlarına bakın.
Şehre döndükten sonra çok ilginç bir Venedik otelini daha ziyaret etmeye ve Venedik'te yapabileceğimiz gibi bir gondol yolculuğu yapmaya karar verdik. Görüşürüz.
Las Vegas'ı seviyorum. Ve buraya tekrar geleceğim.
Next video.
Okulun ilk günü.
Selam. Arkadaş olalım mı? <sighs> Hayır, üzgünüm. Tamam, güle güle.
Bugün okul nasıldı bakalım?
Bir kız benimle arkadaş olmak istemiyor.
Hmm. Oh! İstersen arkadaşına bunları hediye olarak verebilirsin.
Tamam, iyi fikir. Bye bye.
Okulun ikinci günü.
Merhaba. Merhaba. Senin için bir hediyem var. En iyi bilezikler. Hmm. Bilekliklerimi beğenmedi. Benimle arkadaş olmak istemiyor.
Oh! Bebekleri bütün kızlar sever.
<gasps> Çok iyi fikir. Ona bir bebek vereceğim ve birlikte oynayacağız.
Okulun üçüncü günü.
Merhaba, bebeklerimle oynamak ister misin? Bebek mi? Bebekleri hiç sevmiyorum. Hı hı.
Hmm. Ama problem ne?
Hı.
Tamam. Hmm.
Okulun dördüncü günü.
Hı hı. Hmm. Onunla oynamak istiyorum.
Hmm. O senin için iyi bir arkadaş değil.
Hayır, o iyi bir kız.
Tamam, şunu deneyeceğiz. Onu görmezden gel. Bak böyle. Tamam.
Tamam.
Okulun beşinci günü.
Merhaba çocuklar, selam. Oo, selam. Merhaba, adın nedir? Benim adım Evelyn. Senin adın ne? Ben Nastya. Arkadaş olalım mı? Evet. Bunlar bizim. Bu senin, bu benim. <gasps> Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Kızlar, sizinle oynayıp arkadaş olabilir miyim? Tamam. Evet. Yay. Baba, artık bir sürü arkadaşım var ama sen benim en iyi arkadaşımsın.
Oho.
Teşekkürler baba.